Ay iyi gelmiş ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir yeni bir alışveriş videosundan merhaba. Ben sürekli bir şeyler aldığım için <laughs> böyle sürekli video çekiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Ama ne yapayım yani, farklı farklı ihtiyaçlarım oluyor. Bu ekmek arkadaşlar. Bakın. Bu ekmek gerçekten aldığımda çok sıcaktı ve çok güzeldi. Bakın. Şöyle bir şey. Çok güzel pişmişti ve aldığımda çok sıcaktı. Ee, böyle bir papatya çayı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle iki buçuk kilogramlık bir patates aldım. Bu doğranmış ve dilimlenmiş. Bu benim için daha avantajlı diye düşündüm. Şöyle birazcık salatalık aldım. Şöyle makarna sosu aldım. Uzun zamandır makarna yapmıyorum. Belki makarna yapmak istersem diye. Şöyle bir limon aldım. Limon filesi. Arkadaşlar bu sosu çok merak ediyordum. Bu e, Sriracha Hot Chili Sauce. Gerçekten çok güzel diyorlar. Deneyeceğiz bakalım. Ve büyük boyunu aldım. Çünkü e, küçük boyu ile büyük boyu arasında çok bir fark yoktu. Ben de büyük boyunun daha avantajlı olacağını düşündüm. Onun için büyük boyu olanını aldım. Bir de evde ketçapım bitmişti arkadaşlar. Ketçap aldım. Hepsine yetmiş liraya ödedim. Yani yedi çarpı beş yapıyoruz. Fiyatlarını ben yazarım yanına. Öyle.
Evet arkadaşlar, patatesimi yaptım ve arkadaşlarımla dedikodu yapıyorum. <laughs> Şunlara bakın. Hadi yapalım dedikodumuzu.
Böyle daha iyi bence. Evet. Şimdi kargolar var arkadaşlar. Onları açacağım. Birisi H and M'den, birisi de Pull and Bear'dan. Kargoları açarken sizinle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi bir Pull and Bear'dan bir de H and M'den kargo var. H and M'den birkaç bir şey aldım. İndirim vardı yüzde elli. Aynı şekilde Pull and Bear'da, Bershka'da falan da vardı yüzde elli indirim. Pull and Bear'dan da bir tane tişört aldım ama bu tişörtü çok beğenmiştim zaten. Daha önce de almak istiyordum. Ama normalde ben large beden alırım hep tişörtlerde. Bu seferkinin large bedeni kalmamıştı. Ve onun için e, medium almak zorunda kaldım. Ama zaten Pull and Bear'ın kalıpları geniş olduğu için bana olacağını düşünüyorum. Ama arkadaşlar tişört gerçekten çok güzel. Pull and Bear'ın Art Collection e, şeyinden aldım. Pull and Bear'ın Art Collection'ından aldım arkadaşlar tişörtü. Gerçekten çok güzel bence. Bakın size de gösteriyorum. Mona Lisa'lı. Görebiliyor musunuz? Şöyle bir şey. Arkasına bakın. Arkası çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. <laughs> Arkası bayağı güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ve bana da güzel olacağını düşünüyorum. Birinci ürünümüz buydu. Sıra gelelim H and M'e. H and M kargomuz. H and M kargomuz biraz büyük. Çünkü içeriğinde bir sürü eşya var. H and M'de çok güzel indirim vardı ve çok da güzel ürünler vardı. Ben uzun zamandır peluş bir böyle sonbaharda veya ilkbaharda giyebileceğimiz hafif böyle üzerime alabileceğim bir dış giyim parça arıyordum. Ee, onu da buldum, ee, ve hemen almak istedim.
Ee, onun için onu sipariş verdim. Onun haricinde çok güzel, çok indirimli, e, şeyler vardı arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Çok güzel, çok indirimli ürünler vardı işte. Birisi tişört, iki, biraz böyle uzun kollu şeyler. Bir de ilk defa kendime yüzük aldım. Umarım olur. Çok merak ediyorum. Ama olacağını düşünüyorum. Evet, son parçayı da çıkartıyoruz ve içinde bir şey var. Neymiş bu? Geri vermek isterseniz diyor. Bunu kullanın diyor. Evet arkadaşlar, peluş bu çok güzel gözüküyor ama gene düzgün açmak için şöyle bir köşesinden açayım bari. Bu arada arkadaşlar bazen bazı ürünler mesela Romanya'dayım ama Polonya'dan geliyor, Ukrayna'dan geliyor. Bunlar da öyle sanırım çünkü birazcık bekledim yani. Neyse, önemli değil. Sonuçta ürünler geldi mi geldi. Bakın arkadaşlar böyle bir şey aldım. Large beden. Ee, bunun altına böyle ince bir şeyler giyebilirsiniz. Böyle kalın bir şeyler giyebileceğimi düşünmüyorum bunun altına. Ama güzel bence. Tişörtle falan giyilir. Veya böyle ince uzun kollu, e, penyelerle giyilebilir. İçi de güzelmiş arkadaşlar bu arada. İçinin, e, şeyi de güzel. Detayı da güzel. Beğendim. Arkadaşlar bu yüz leydi, e, bu arada. E, bu tişört de altmış lei falandı bu tişört. Onu da söyleyeyim. Bir tane böyle ince uzun kollu bir, e, e, ne derler? Uzun kollu bir sivit aldım. Bakın. Bu da çok güzel bence. En güzel parçalardan birisi bu bence. Benim böyle uzun kollu ince bir sivitim yoktu. Ve benim hoşuma gitti bakın. Böyle şurasında bir şey, bir yazı detayı var sadece. Böyle yeşil bir şey. Ee, bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum. Ama bu sanırım otuz leydi arkadaşlar. Evet, otuz leydi. Evet, aynı şekilde bir tane daha ama bu çizgili ve siyah beyaz. Gerçekten bu çok güzel gözüküyordu mankenin üzerinde. Umarım bende de güzel olur. Bu, bu da uzun kollu. Böyle bir sivit.
Bu da otuz iki liraydı arkadaşlar. En ucuz aldığım en ucuz şey buydu arkadaşlar. Yüzükler bile bundan daha pahalı. Bu, bunu on iki liraya aldım. Tişört ama gerçekten çok güzel. Normal sezonunda elli lei falandı yani. on iki lei çok ucuz bir tişört için. Özellikle H and M'deki tişörtler için. Bu zamana kadar hiç on iki liraya bir tişört görmedim. Bu zamana kadar hiç on iki liraya bir tişört görmedim. Böyle bir tişört bu da. Bakın şöyle baskıları var. Şöyle bir renk. Yeşil. Evet, yüzükler. En son olarak yüzüklere geldik. Umarım yüzükler olur. Large beden aldım. İnş. İnş olur. İnş. Nasıl açacağım bunları? Bir dakika geliyorum arkadaşlar. <laughs> Makasa ihtiyacım var. Hoppala. Evet arkadaşlar, bakalım deneyelim nasılmış. Arkadaşlar yüzükleri de göstereyim bu arada. Gerçekten çok güzeller. Hani bayağı güzel detayları olanlar var. Ve ben çok beğendim. Ve normale göre uygundu da. Normalde elli lei falan oluyor bu tarz yüzük setleri. Ama bu yirmi leydi. Ay olur mu ki ya? Ay olmadı ya. <laughs> Böyle oluyor. <laughs> Ama çok güzel ya. X large'ı mı var bunların yani? Bu ne ya? Öf ya. Küçük parmağıma zor oluyor bunlar benim. Benim ellerim çok büyük. Hmm. Olmadı. Çok sinirlendim şu an. Ay. Ay çok güzel ama yüzükler ya. Üf. Bilmiyorum geri versem mi, vermesem mi? En azından hani belki ablamlar falan kullanır dedim. Eğer geri vermezsem. Ama onlara bir sormam lazım. Eğer kullanırlarsa geri vermem. Eğer kullanmayacaklarsa geri veririm. Yani değiştirmeye çalışırım daha doğrusu. Yok arkadaşlar ya. Gerçekten sinir bozucu. Ama bakmak istiyorum yani. Bir şey large'dan büyük bir bedeni var mıydı? Yoktu ama bence large'dan büyük bir beden. O zaman benim parmaklarıma özel yüzük mü yaptıracağım ben? Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. X large falan var mıymış? Bilmiyorum çünkü hiç ee, bilmiyordum yani. X large'ının falan olduğunu ya da almak mı istememiş.
En büyük large var arkadaşlar. Yani en büyüğü large. Başka bir şey yok. Ya geri iade edeceğim bu yüzükleri. Ya da böyle hani şu şekilde kullanacağım yani. Böyle de hiç yüzük kullanmadım. Bilmiyorum nasıl olur. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bu kadardı. Şimdi hafif bir kahvaltı yapmak istiyorum. Ee, belki kahvaltıyı da sizinle çekerim. Sonra videoyu bitiririm. İleriki günlerde, önümüzdeki günlerde tekrar bir kargo daha gelecek. Onda da pantolon aldım. Pantolonları gösteririm size. Onlar da H and M'den, çünkü H and M'de gerçekten güzel indirimler vardı. Ve kaçırmak istemedim çünkü pantolon e, işe giderken sürekli değiştirdiğim bir şey. Bakayım kaç tane pantolon almışım. iki, dört. dört tane de pantolon almışım arkadaşlar. Onlar gelince beraber deneriz. Ya da bunu şöyle atayım. Kıyafetleri buna koyarım. Çünkü bunlar yıkanacak. Arkadaşlar bu arada ben hiçbir şeyi yıkamadan yiyemiyorum yani. Çünkü temiz gelmiyor bana. Ne kadar o yeni kokusu olsa da ben sevmiyorum.